Sonsuza dek yanında kalacağım. Şebnem.
Yoksa...
Yoksa ne?
Şebnem biliyor mu acaba?
Ne yapacağız peki?
Büyük aşklarda heyecan bitmemeli.
Boşanacağım ben.
Onur Gümüşçü sonuçta. Keşke her zaman yaptığın gibi huyuna gitseydin, bir sakinleştirseydin onu. Ya böyle fevri davranırsan çocukları gerçekten göstermezler sana. Aklını başına topla ve bunca yılın emeğini boşa harcama.
Boşanacağım. Hemen dava açacağım. Aynı çatı altında yaşayamam. Yapamam artık. Ben beraber olamam.
Ne yapacaksın peki? Bir şey düşündün mü?
Her zaman mutlu, her zaman kazanan, hayatta endişe etmesi gereken hiçbir şey olmadan güçlü, akıllı insanlar olacaksınız. Hiç kimseyi kendinize beğendirmeye çalışmayın. Sakın. Her zaman seçen olacaksınız. Hiçbir zaman seçilen olmayacaksınız.
Şahane Hayatım yeni bölümüyle çarşamba akşamı Fox'ta.